T şeklindeki sütunlardan bir tanesi. Bu görmüş olduğunuz bir replika tabii ki de. Üstünde hayvan motifleri, bir de çantalar görmektesiniz. Yani üç tane sepet görmektesiniz. Gittiyseniz illaki rehberiniz anlatmıştır sizlere. Üç tane sepet motifi var, çanta motifi var. Aynı zamanda Göbeklitepe kazılarında üç tane kafatası bulundu.
Evet.
Kafatası bulundu. Tesadüf mü? Hiç zannetmiyorum. Çünkü biraz daha aşağısına baktığımızda, biraz daha kenara, kenara doğru. Bakın burada bir insan motifi var. İnsan motifi, kolu var, kolu var fakat başı yok. Üst tarafta ise 3 tane sepet var. Aynı zamanda 3 tane de kafatası bulundu. Yani o dönemlere baktığımızda kafatası kültü de varmış efendim. Efendim? Ya büyük ihtimal kendilerine kafatasları için küçük bir sepet yaptılar. Hani onları tabii ki de daha bulamadık. Büyük ihtimal otlardan yaptılar ve günümüze kadar gelmedi. Hani bunda herhangi bir netlik yok. Yalnızca bunlar biraz test. Evet. Hiçbir fark yok. Yalnızca bu